Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Ayşe Betül Akıncı. Bu dersimizde Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri konusunu işleyeceğiz. Konuyla ilgili sorular çözerek Türk Edebiyatı'nın dönemlerini ve özelliklerini tanımaya çalışacağız. Sevgili öğrenciler, Türk Edebiyatı yazılı kaynakların olmadığı çok eski dönemlerde başlamış ve varlığını bugüne kadar çeşitli evreler geçirerek sürdürmüştür. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında dil, din, tarihi olaylar, coğrafya, lehçe ve şive farklılıkları etkili olmuştur. Türk Edebiyatı, Türklerin tarih boyunca içinde bulundukları değişik kültür çevreleri dikkate alınarak Mehmet Fuat Köprülü tarafından 3 ana döneme ayrılmıştır. Şimdi bu dönemleri tanımaya çalışalım. Karşımızda tabloda da gördüğümüz gibi Türk Edebiyatı 3 ana dönemde inceleniyor. Birincisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Başlangıcı kestirilemeyen çok eski bir tarihten başlayarak 11. yüzyıla kadar sürer. Bu dönem edebiyatı yabancı etkilerden uzak milli bir kimlik taşır. Sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılır. Sav, sagu, destan, koşuklar sözlü edebiyat ürünleri, Göktürk yazıtları ve Uygur metinleri ise yazılı edebiyat ürünleri arasına girer. Göktürk yazıtları Türklerin varlığını kanıtlayan ilk belgelerdir. Uygur metinleri ise daha çok dini içerikli metinlerdir. İkinci sırada İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatını görüyoruz. Türkler Talas Savaşı'ndan sonra Müslümanlığın etkisinde kalmış fakat 10. yüzyıldan sonra İslamiyet'in etkisinde eserler vermeye başlamışlardır. 8. ve 10. yüzyıllar arasında ilk İslami eserlerin verildiği bu döneme geçiş dönemi denir. 11. yüzyıldan itibaren başlayan İslamiyet etkisindeki Türk edebiyatı, halk ve divan edebiyatı olmak üzere iki ana başlıkta gelişmiştir. Divan edebiyatı, İslami kültüre dayalı eğitimli sanatçıların oluşturduğu edebiyattır. Bu edebiyatta dil, Arapça ve Farsça kelimelerle yüklü, ağır bir dildir. Halk edebiyatı ise halkın kullandığı sade dille halkın içinden yetişmiş sanatçıların oluşturduğu bir edebiyattır. Halk edebiyatı, anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve dini tasavvufi halk edebiyatı olmak üzere üçe ayrılır. Son olarak Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatını görmekteyiz. 19. yüzyılda başlayıp günümüze kadar devam eden edebiyattır. 1839'da Tanzimat Fermanı'nın ilanı askeri, siyasi, toplumsal değişiklikleri beraberinde getirmiş, toplumsal hayattaki bu değişiklikler edebiyatı da etkilemiştir.
Batı edebiyatı ve Batı kültürü bu dönem edebiyatına yön vermiştir. Batı etkisindeki Türk edebiyatı, Tanzimat Edebiyatı, Servet Fünun Edebiyatı, Fecriyati Edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Edebiyatı olmak üzere bölümlere ayrılır. Bu bilgiler ışığında şimdi sorularımızı inceleyelim. İlk sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? A. Halk edebiyatında kullanılan dil, halkın kullandığı sade Türkçedir. Az önce verdiğimiz bilgileri hatırlarsak, halk edebiyatı halkın içinden yetişmiş kişilerin oluşturduğu edebiyattır. Dolayısıyla halkın kullandığı sade Türkçe ile oluşturulmuştur. Bu bilgi doğrudur. B. Divan edebiyatında Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalar sıkça kullanılır. Divan edebiyatında hatırlayalım, divan edebiyatı İslamiyet'in etkisiyle oluşmuş edebiyattır. Dolayısıyla Arapça ve Farsça sözcük ve tamlamalar sıkça kullanılmıştır. Bu bilgi de doğrudur. C. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı halk ve divan edebiyatı olmak üzere ikiye ayrılır. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ikiye ayrılır, evet, ama halk ve divan edebiyatı olarak değil, sözlü ve yazılı edebiyat olarak ikiye ayrılır. Hatırlayalım, sözlü edebiyat ürünlerimiz sav, sagı, koşuk. Yazılı edebiyatta ise Göktürk yazıtlarımız vardı. Yani buradaki bilgi yanlıştır. Sorumuzun cevabı da budur. Diğer seçeneklerimize bakalım. D. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatının oluşumunda Tanzimat Fermanı'nın ilanı etkili olmuştur. Bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. Tanzimat'ın ilanından sonra toplumda bir takım değişiklikler olmuş. Bu değişiklikler de edebiyatı etkilemiştir. E. Türk edebiyatının dönemlerinin belirlenmesinde kültürel değişim de göz önünde bulundurulmuştur. Bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. Kültürel değişim yani dil, din, coğrafya gibi birçok etkin edebiyatın dönemlerinin belirlenmesinde etkilidir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Türk edebiyatının dönemleri üzerine çalışma yapan bir araştırmacı aşağıdaki eserlerden hangisini farklı bir dönemde değerlendirir? Seçeneklerimizi okumadan önce isterseniz Türk Edebiyatı'nın dönemlerini ana başlıklar halinde bir hatırlayalım. Türk Edebiyatı'nın dönemleri: İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı. Şimdi bu dönemler üzerinde baktığımızda A. Kutadgu Bilig, C. Divan-ı Hikmet, D. Divan Lügat-ü Türk. E. Atabetül Hakaik. Bu eserler hatırladığımız gibi ilk İslami eserlerimizdir. Yani İslamiyet etkisindeki edebiyatın geçiş dönemi eserlerindedir. Ama B seçeneğindeki Göktürk yazıtları İslamiyet öncesi Türk edebiyatının yazılı edebiyat dönemi eserlerindendir. Dolayısıyla araştırma yapan kişi B seçeneğindeki Göktürk yazıtlarını farklı bir dönemde değerlendirecektir. Sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz, aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın bir özelliği değildir diyor. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın, yani Türklerin Müslüman olmadan önceki edebiyatların özelliklerini aratıyor bize. A. Gök Tanrı inancının etkileri görülür. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü Türklerin İslamiyet'i kabulünden önce gök tanrı inancı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle burası doğru. B. Dil yabancı dillerin etkisinden oldukça uzaktır. Evet, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yabancı etkilerden uzak milli bir kimlik taşır demiştik. Bunu unutmayalım. Bu sebeple bu bilgi de doğrudur. C seçeneğinde şiirlerde nazım birimi dörtlük, ölçü hece ölçüsüdür diyor. Dörtlük ve hece ölçüsü milli olmasından kaynaklı bu bilginin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu dönem edebiyatı, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı milli kimlik taşır demiştik. Dörtlük ve hece ölçüsü bizim için millidir. D seçeneği Türkçenin bilinen ilk sözlüğü bu dönemde kaleme alınmıştır diyor. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü, yani Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügati Türk, İslamiyet etkisiyle oluşan ilk İslami eserlerimizdendir. İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı döneminde, geçiş döneminde verilen eserlerdendir. İslamiyet öncesi edebiyata ait değildir. Dolayısıyla buradaki bilgi doğru değildir. Sorumuzun da cevabıdır aynı zamanda. E seçeneğine bakalım. Yazılı ve sözlü edebiyat şeklinde iki koldan gelişimini sürdürmüştür. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü İslamiyet öncesi Türk edebiyatı yazılı edebiyat ve sözlü edebiyat olarak iki şekilde gelişmesini sürdürmüştür. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bu şiir örneklerinden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir soru köküyle karşı karşıyayız. Şiir örneklerimize bir bakalım. 1. Alper Tunga öldü mi mü? Issız acun kaldı mu? Ödlek öçün aldı mu? Emdi yürek yırtılır. Bakın arkadaşlar, bu şiirin dil özelliklerine baktığımızda İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nın etkilerini görmek mümkün.
İkinci şiirimize bakalım. İlkbaharda her çiçekler bezeri, sonbaharda döker yaprak gazeli, kardeşim şehit olmuş nerede mezarı, felek beni taşa çaldı neyleyim. Bu şiirin dil özelliklerine baktığınızda da Batı tesirindeki Türk Edebiyatı'na, yani Cumhuriyet dönemine ait bir edebiyat şiir olduğunu görebiliriz. Üçüncü şiirimiz arkadaşlar. Minnet hüdaya iki cihanda kılıp sait, namı şerifin eyledi hem gazi hem şehit. Bu şiirin dilinin diğerlerinden daha ağır olduğunu siz de gördünüz. Anlamadığımız kelimeler, Arapça, Farsça kelimeler var. Bu sebeple bu şiirde İslamiyet etkisindeki Türk şiiri özelliğini taşımaktadır. Divan şiiri özelliğinde bir şiirdir. Şimdi seçeneklerimizle birlikte şiirlerimizi inceleyelim. A. Birinci şiir İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünü olan bir sagudan alınmıştır diyor. Arkadaşlar sagu, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü edebiyat dönemine ait şiirlerdendir. Ölen kişinin arkasından onun kahramanlığını, ona duyulan sevgiyi, ölümünden duyulan üzüntüyü dile getirir. Bu dörtlük Alper Tunga Sagusu'ndan alınmıştır. Yani bu bilgi bizim için doğrudur. B seçeneğine bakalım. İkinci şiir İslamiyet'in kabulünden sonraki dönemde söylenmiş bir ağıttan alınmıştır diyor. Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Saguların halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı ise mersiyedir. İkinci şiirimizin İslamiyet'in kabulünden sonraki döneme ait olduğunu, yani Cumhuriyet dönemine ait olduğunu az önce zaten söylemiştik. Bu dörtlüğün şehit olan birinin arkasından söylendiğini, üzüntüyü dile getirdiğini görüyoruz. Şehit olmak ifadesinden de İslamiyet'in kabulünden sonraki dönemde söylendiğini anlamak mümkün. Yani bu bilgi de doğrudur. C seçeneğine baktığımızda üçüncü şiir İslamiyet'in kabulünden sonraki klasik Türk Edebiyatı eserlerinden olan Mersiye'den alınmıştır. Bakın az önce hatırlattığımız bilgi Mersiye, Ağıt ve Sagu ölüm üzerine söylenmiş şiirlerdir. Buraya baktığımızda klasik Türk Edebiyatı yani divan edebiyatı İslamiyet'in kabulünden sonraki dönemdir. Mersiye ise beyitler halinde yazılan, yine ölen kişinin arkasından söylenen şiirdir. Şehit ve gazi olmaktan dolayı Allah'a minnet duyan bir kişinin duyguları dile getirilmiştir. Ölüm teması beyitlerle yazılması, kafiyelerinin de aynı zamanda AA oluşu bu şiirin mersiye olduğu konusunda bize net bilgi vermektedir. D. Şiirlerin üçü de ölen kişilerin arkasından söylenen sözlerden oluşmuştur. Zaten az önce açıklarken şiirlerin hepsinin ölen kişinin ardından söylendiğini belirttik. E'ye geldiğimizde ise şiirlerde aynı nazım birimi kullanılmıştır diyor. Şiirlerin nazım birimine baktığımızda birincisi dörtlükle, ikincisi Dörtlükle ama üçüncüsü beyitle yazılmıştır. Yani nazım birimleri aynı değildir. Bu sebeple E seçeneğindeki bilginin doğru olduğunu söyleyemeyiz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Arkadaşlar sıradaki sorumuz aşağıdakilerin hangisinde İslamiyet'in etkisi vardır sorusu. İslamiyet'in etkisi. Biliyorsunuz Türkler İslamiyet'i Talas Savaşı ile birlikte tanımış 8. yüzyılda, fakat 10. yüzyıla kadar grup grup Müslüman olmaya başlamışlardır. Ancak edebiyatta İslamiyet'in etkisi 10. yüzyıldan sonra görülmeye başlamıştır. 10. yüzyıldan sonra. 11. yüzyılda ilk İslami eserler verilmiştir biliyorsunuz. Hangisinde İslamiyet'in etkisi vardır dediğimizde seçeneklere bir bakalım. A. Koşuk, B. Sagu, C. Uygur metinleri, D. Köktürk yazıtları, E. Kutadgu Bilig. Koşuk ve Sagu, A ve B seçeneklerinde gördüğümüz Koşuk ve Sagu, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın sözlü ürünleri arasında yer almaktadır. Bunu hatırlıyoruz. Bunların ilk örneklerine dilimizin ilk sözlüğü olan Divan Lügati Türk'te karşılaşıyoruz. C seçeneğindeki Uygur metinleri de yine İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın yazılı dönemine ait metin örnekleridir. Uygur metinleri de dini özellik taşır fakat İslamiyet etkisi vardır diyemeyiz. Mani dininin etkileri görülmektedir. Bu sebeple bunu da geçtik. D seçeneğindeki Köktürk yazıtları yine İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı ürünlerindendir. Göktürk yazıtları Türklere ait ilk yazılı belgeler olması bakımından bizim için çok önemlidir. Fakat Göktürk yazıtlarında da İslamiyet'in etkisinden söz etmek mümkün değil. E seçeneğine geldiğimizde Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından 11. yüzyılda yazılan ilk siyasetnamemiz karşımıza çıkıyor. Kutadgu Bilig, Mesnevi tarzında aruz ölçüsüyle kaleme alınmıştır ve ilk İslami eserlerimizdendir. Edebiyatımızdaki ilk mesnevi ve ilk siyasetname olma özelliğini de unutmayalım. Eser Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. İnsanlara mutlu olmak için gereken yolu göstermek amacıyla sembolik kahramanları kullanarak Yusuf Has Hacip tarafından oluşturulmuştur. Bu eser geçiş dönemi eserlerimiz arasında da önemli bir yere sahiptir. Neydi geçiş dönemi eserlerimiz? İslamiyet'in kabulünden sonra İslamiyet'i tanıtmak amacıyla yazılan ilk eserlerimiz. Bunlardan diğerleri Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügati Türk, Divan-ı Hikmet'ti ve Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacip tarafından Türk Edebiyat tarihine kazandırılmış önemli eserlerden biridir. İslamiyet'in etkisini taşımaktadır. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Güzel bir şiir karşılıyor bizi. Bu dizeler içerik ve biçim özellikleri dikkate alındığında edebiyatımızın hangi döneminde yazılmış olabilir? Bu şiirin içerik ve biçim özelliklerine bakarak yazıldığı dönemi bulmaya çalışacağız. İçerik ve bizim biçim özellikleri edebiyatın dönemini belirleyecektir çünkü. Tüyden hafif olurum böyle sabahlar. Karşı damda bir güneş parçası. İçimde kuş cıvıltıları, şarkılar. Bağıra çağıra düşerim yollara. Döner döner durur başım havalarda. Arkadaşlar, okuduğumuz bu güzel şiir Orhan Veli'ye aittir. Orhan Veli, Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarından Garip akımının öncüsüdür. Bu şiirinde de Garip akımının tüm özelliklerini görmekteyiz. Bakın şiirin içeriği, içerik özelliklerine bakmamız isteniyor. İçeriği yaşama sevinci. Yaşama sevincini ve huzuru şair mısralarında dile getirmiş. Biçim özelliklerine baktığımızda ise şiirin serbest ölçüyle yazıldığını ve kafiyeye önem verilmediğini görüyoruz. Serbest ölçü ne demekti arkadaşlar? Şiirde her mısrada farklı hece sayısının olmasıydı. Şiirin kafiyelerinin de çok belirgin olmadığı açıkça görülüyor. Bu özellikler bizi E seçeneğindeki Cumhuriyet dönemi edebiyatına götürür. Çünkü Cumhuriyet dönemi edebiyatı günümüz konuşma diline yakın bir dille oluşturulmuştur. Yaşama sevinci, ölüm, ayrılık, özgürlük, her türlü konunun işlendiğini bu dönemde görmekteyiz arkadaşlar. Milli edebiyat diyemeyiz bu şiir için çünkü milli edebiyatta milli konular işlenecektir. Servet Fünun dönemine ait olduğunu da söyleyemeyiz çünkü Servet Fünun döneminde dil daha ağır ve anlaşılmazdır. Tanzimat dönemi de diyemeyiz çünkü Tanzimat döneminde de yine Arapça, Farsça kelimelerin etkisi görülmektedir. İslamiyet öncesinde ise zaten dörtlükle, hece ölçüsüyle yazılmış olması gerekiyordu. Yukarıdaki şiir için bunu da söyleyemeyiz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Yani Cumhuriyet dönemi. Sevgili öğrenciler, Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri konusunu tekrar ettiğimiz dersimiz burada sona erdi. Hoşça kalın.